Binance, Paradigm ve Circle'ın S E C'in gerici yaklaşımını ezmesiyle destek kazandı. Binance endüstri desteği alıyor ve birçok kişi S E C'in kripto endüstrisini baskılamadaki benzeri görülmemiş rolüne karşı çıktı. Paradigm, Circle ve diğerleri, Binance'in S E C'e yirmi sekiz Eylül'deki şikayetinde bir amicus curiae briefingi sundular. Hepsi de S E C'in hukuka müdahale ettiği ve yüksek mahkemenin üzerinde hareket ettiği yönünde benzer bir düşünceyi tekrarladılar. Bu bağlamda Coinbase, yakın zamanda net yasalar oluşturulmadığı takdirde yüksek mahkemeye gitmekle tehdit etmişti. Altın, gümüş ve güzel sanat eserleri satmak bir teminat mıdır? Paradigmanın bakış açısı. Kripto risk sermayesi şirketi Paradigm, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nu, S E C, Binance'e karşı açtığı davada yasal süreç olmaksızın yasaları değiştirmeye çalışmakla suçladı. Altın, gümüş veya kabul edilebilir sanat eseri değeri gibi varlıkların satılmasının otomatik olarak menkul kıymet olarak sınıflandırılmayacağını ileri sürüyorlar. Paradigma, Gary Gensler ve S E C'in Binance'e karşı dava açarak yasayı değiştirmeye çalıştığını söylüyor. Paradigma, S E C'in pozisyonunun, eğer başarılı olursa, menkul kıymetler hukukuna ilişkin yerleşik anlayışları bozacağını dost briefinginde açıkça ortaya koydu. S E C'in yetkisini aştığını iddia ediyorlar. Bu dava, S E C'in Haziran ayında Binance'e karşı menkul kıymetler yasalarının çeşitli ihlalleri iddiasıyla dava açmasının ardından geldi. Bu davanın sonucunun dijital varlıkların düzenlenmesi açısından önemli etkileri olabilir. Çember, İCAN çipleri girişi. Circle ve kar amacı gütmeyen kuruluş Investor Shoes Advocates Network, İCAN, dahil olmak üzere diğer kuruluşlar da Binance'yi desteklemek için ortak briefingler sunarak S E C'in kripto endüstrisine yönelik duruşunun daha geniş etkileri hakkında ciddi endişelerini dile getirdiler. Stablecoin U S D C'yi işleten Circle, S E C'in Binance'in stablecoin tekliflerinin kayıtsız menkul kıymetler olarak değerlendirilmesi gerektiği yönündeki iddiasına ilişkin soruları gündeme getirdi. İCAN'ın çıkarı, S E C'in düzenleyici gücünün bireylerin ve kuruluşların dijital varlıklarla işlem yapmasını gereksiz yere engellememesini sağlamaktır. Binance ticareti S E C düzenlemeleriyle düşüyor. Şaşırtıcı bir şekilde, büyük bir kripto para borsası olan Binance, en aktif B T C ticaret çiftleri için ücretleri yeniden uygulamaya koyduktan sonra Bitcoin ticaret hacminde yüzde kırk sekizlik bir düşüş gördü.
Bu düşüş, Nisan ayından bu yana görülen en büyük ikinci düşüş ve majör çiftler için sıfır ücretin kaldırılmasıyla aynı doğrultuda. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki düzenleyici sorunlar, bir dizi yasal ve mali düzenleme ve incelemeyle birlikte Binance'in pazar payını olumsuz yönde etkiledi. Kilit yöneticilerin ayrılmasından hemen sonra geldi. Bu zorluklara rağmen Binance'in kurucu ortağı borsanın dayanıklılığı konusunda iyimser olmayı sürdürüyor. S E C, artan sektör desteği karşısında Binance ve Coinbase'e karşı tüm davaları geri mi çekmeli yoksa Gary Gensler'in yönetimi altındaki risk yansımaları nedeniyle mi geri çekilmeli? Sadece zaman gösterecek.